Beyaz sayfalardı kanatları. Uçup elime kondu beyaz kuş. Nefesim durdu. Versem uçar gider mi kuşla birlikte? Derince çeksem içime, yeter mi bana? Özgürlük dışımdayken ve içim kapkara. Beyaz sayfalarda bulmak için kurtuluşumu karalasam. Karalandıkça aklansa içim. Kalem de ben olsam yırttığım kağıtta. Yeter ki azalmasa sayfalar, boşalsa azabım içimden rüzgara. Düşümde bir beyaz kuş gördüm. Uçtu, elime kondu. Koşulsuz sev dedi kendini. Sen özgürlüksün dedim, sevgi sen. Acımı kanadına bıraksam peki. Zamanı gelince açar içindeki tohum dedi. Zamanı gelince yüzünü güneşe çevirir. Sen bilirsin. Bilirsin de azaba yenilirsin. Varsın cesaretsizlik olsun adı. Zamanı gelince onu da sevgiden öğrenirsin.